Merhaba millet, ben Sansı ile Minecraft oynuyoruz. Hoş geldiniz ama bu sefer nedense Minecraft oynamayacağız. Ne yapacağız? Capcanlı Vlog iki. Yo. Evet arkadaşlar, Solar Survival'da demiştim ki server mapını çekeceğiz ama ne yaptım, çekemedim işte. O da benim suçum. Kusura bakmayın arkadaşlar, oynamayı istediler. Tek de oynayamadım. Ne yapacağım, ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım derken aklıma aha bir şey geldi. Dırın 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 bir fikir. Eh, artık nasıl olduğunu tam bilemem. Ee, bir tane elimde şu an video var. İlk gece hayatta kalma rehber, doğaçlama, mükemmel bir şey. Vereyim rehberin ikinci bölümünü yapayım mı? E, yapayım o zaman. Hadi bakalım. Ulan rehberi e, yüklüyordum da bayağı olsun inşallah. Yükleyebilirim. Rehber videoları uzun olduğu için arkadaşlar biliyorsunuz sabahçıyım. Erken yatmam lazım oluyor. onda falan ya da en geç on bir. İşte sabah mesela sabah sekizde desek hani belki yani sekizde değil de daha erken, tabii daha erken okula kalkıyoruz. Hani belki ve belki yapabilirim. Ee, Skype ismim Emir Sina on iki. Başka neye bakalım? Evet, Facebook sayfam. Facebook Minecraft videolar. Ee, onu Emir Rakipoğlu yani beni ekleyerek e, yönlendiririm ben sizi Facebook sayfama. <clears throat> Orada da YouTube'daki e, kanal şey YouTube'daki videolarımı, kusura bakmayın tıkandım bir yerde kaldım. YouTube'daki videolarımı orada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an zaten e, bu Capcanlı Vlog ikiyi <laughs> oraya koyacağım arkadaşlar. E, başka düşünüyorum bir şey var mı aklımda diye ama sanırsam yok. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.